Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber The Baby in Yellow oynuyoruz. Daha öncesinde gördüm ben bu oyunu. Başka YouTuber'ların oynadığı oyun videolarda vardı. Bir de biz bir bakalım. Bakalım başımıza neler gelecek. Videoya geçmeden önce aşağıdan kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve aşağıdaki yorumlara da fikirlerinizi ve önerilerinizi yazmayı mutlaka unutmayın. Hadi hazırsanız videoya geçelim, bakalım başımıza neler gelecek.
Childcare, the gold standard in babysitting. You have one new client message.
Biz bir bebek bakıcısıyız.
Oh, hello. I'd like to book a sitter for my little prince. It's for 3 nights. You just need to feed him and put him to bed.
Bu ne abi, uzaya mı çıkıyoruz biz?
Easy peasy.
Çık çık bitmedi.
His bottle's in the fridge. The address is apartment 10, Euclidean Towers, and the key's under the plant pot.
Anahtar saksının altındaymış.
Take care. Thanks.
10 numaralı daireymiş. 8 7 şurası mı? 10 yok. Tamam. Evet. The Baby in Yellow. Bakalım birinci gecedeyiz. Herhalde yılbaşı, aynen bak ağaç süslemişler. Ne haber bebek? Aa, ne oldu? Gel televizyon izle sen. Burası tuvalet. Mutfak. Biz kendimize bir sandviç mi hazırlasak acaba? Aa, bak ekmek de var. Ne oluyor bunlara? Durdukça herhalde büyüyorlar. Tamam. Aa, yapıştı duvara. Neyse boş ver şimdi sandviçi. Bebek bakmaya geldik biz. Sarı bebek tarafından hapsedilen bir ruh serbest bırakıldı diyor. 11 ruh daha kurtarınca bu şey açılacakmış. Doktorun hediyesi. Bak burada da bir ruh var. Bir anahtar bulduk. Şu kapının anahtarı mı acaba? Değil.
Biz ne arıyoruz burada? Bebeğin de oyuncağı var. Bir ruh daha serbest kaldı. Toplamda 3 ruh serbest bıraktık. Bu anahtar bir yere açıyordur da nereye açıyor acaba? Gel bakayım. Aa bak görev yazıyormuş yukarıda. Şimdi fark ettim. Buzdolabından biberon... <laughs> Buzdolabından biberon al diyor. Gel. Bebeği besle. Biberonu bebeğe ver. Al. Aa ne oldu? Aa sıçtı. Öf, leş gibi. Oraya ne ara gittin sen? Ah temiz çocuk oldu. Gel gel tamam. Diğer görevimiz neymiş? Bebeği uyut. Bebeği yatağa götür. Gel. Yukarıda oyuncaklı oda senin herhalde. Uyu bakalım. Ne oldu? Masal kitabı. Hadi bakalım. Prens ve Kedi.
Across the shore, in distant
Hadi hızlı hızlı okuduk güya.
but
Uyudu mu acaba? Bakalım. Aa, horluyor. Oh ne güzel. Ebeveynleri bekle ve kanepede televizyon izle diyor. Biz de uyuyakalıyoruz ha. Uyu ağla uyandı ya. Tamam kalkalım bakalım. Bebeği sakinleştir diyor. Nerede bebek?
Aa, burada da bir şey var. Bebek burada mı? Evet, ses buradan geliyor. Aa, buradaymış. Ben seni nasıl görmedim geçerken? Ne diyorsun? Tekrar bebeği uyut diyor. Gel uyuyak. Aa, ne oldu? Tamam tamam. Tamam. Ne oluyor? Beşiğe peluşu koyuyor. Aa, bunu mu istiyordun sen? Bak bu da var. Bu da var. Nerede diğeri? Bunu koymayayım mı? Bunu da koyduk. Çık ve kapıyı kapat. Tamam. Kanepede TV izle diyor yine. Bak ya. Dur bakayım, şurada bir anahtar vardı. Acaba üstü mü açıyor? Evet, burayı açtı. Burası ne ki acaba? Farklı bir evrene açıldı kapı. Yarım kaldıysa ne yapacağız biz şimdi? Çık dışarı o zaman. Tamam, git televizyon izle ya. Evet, ikinci geceyle devam ediyoruz. Yine gelmişiz dışarıdan. Bebek yine burada. Buzdolabından biberon ol diyor. Gel alalım. Yuh!
Aa, anahtar. Aa, bak burada. Buraya geçmiş. Gel al, yedin mi? Altını değiştirelim. Ne oluyor lan? Beze ne oldu böyle? Of. Burası ailenin odası. Acil durum, camı kırın, bir emzik. Bebek nerede acaba? Aa, oraya koymuştuk bebeği. Aynen. Gel bakalım. Bebeği uyut. Uyutalım. Uyu bakalım. Hadi bir de masal okuyalım sana. Bugün de Prenses Tavşan'ı okuyoruz. Bismillah. Çocuğum senin sıkıntıların mı var? Adam akıllı dursana ya. Ne diyor? Beşiğe peluşu koy. Ben direkt peluşu böyle fırlatsam sana. Seni al. Ne istiyorsun ya? Zoru var ha. Tamam, çıkıyorum ben. Oynamaya devam et diyor. Neyle oynayacağım ki? Nerede kalmıştık? Tamam. Bunu da okuduk. Bitti. Horluyor. Zıbar. Aa, biz burayı açtık. Ha, ikinci gün. Bugün değil mi?
Aa, geldi çocuğun anası babası. Aa, bunu ben mi sipariş ettim? Televizyonda hep izliyordum bunu. Bu ne böyle, ne izliyoruz biz? Ana haber bülteni mi? Evet, üçüncü geceyle devam ediyoruz. Evet, üçüncü gece. Bismillah. Nereden geliyor ses? Buradan. Yo. Dışarıda çok kötü fırtına, yağmur var. Oy, korktu bu da. Tamam, çıktım, kapıyı kapattım. Peynirli bir tost yapacakmışız. Yapalım bakalım. Oha. Lanet evi sardı. Bebeğin laneti o. Ne yapacağız? Bebeği besle seni canavar yazıyor. Oha, buzdolabına bak. Oha. Nereden gideceğiz biz? Labirent gibi bura. Allah'ım yarabbim ya. Ah, bulduk. Nereden döneceğiz? Nereden geldiğimi de hatırlamıyorum ki. Tamam, bu tavuğun oradan geçtik de. Buradan mı geldik acaba? Burası dönüp duruyor. Ah, bulduk yolu.
Başıma neler de getiriyorsun sen ya. Baksana senin yüzünden dolaptan girdik, karşı daireden çıktık ya. Bunu niye alamıyoruz? Oha! Kaçacak mıyım bundan? Ne diyor? Üst kattaki acil durum camını kıracağız. Anne baba odasındaydı. Bebeği sakinleştir. Nerede ki o? Al. Allah'ın delisi. Yatacaksın. Yok öyle bir şey. Allah'ın delisi. Yat şuraya da uyu. Peluşu koyalım. Al. Dur bakayım masal neymiş? Koyunla alakalı. Gel. Ha tamam. Prens ve koyun. Hadi çabuk okuyalım da uyusun. Lord mu oldu? Ne oldu bu böyle şimdi? Ulan alt tarafı bebek bakacaktık ya, başımıza gelene bak. İyi geceler. Arkadaşlar The Baby in Yellow'un ilk bölümü bu şekildeydi. Aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve aşağıdaki yorum bölümüne de istediğiniz oyunları yazmayı mutlaka unutmayın. Bu videonun ikinci versiyonunu da oynamamı istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.